Ay karın içinde kaldım buz gibi. Bu partiyi de iyi ki yaptınız ya. Çok iyi oldu. Hep birlikte bir aradayız.
Uykum geldi. Ne zaman gideceğiz evladım?
Tamam gideriz anneciğim. Sen acele etme. Daha yeni yıla bile girmedik.
Ama benim uykum geliyor.
Ay benim de telefonum bozulmuştu. Yeni bir telefon olsa ne güzel olur.
Bu çocukların işi gücü telefon, telefon, telefon. Ah oğlum, karın içinde kayboluyorsun. Bari gel sana yardım edeyim. Karın içinde kayboluyorsunuz çocuklar.
Ah gerçekten çok güzel oldu. Partileri çok seviyorum.
Çok eğlenceli olacak. Ay bir an önce yeni yıla girmek istiyorum.
Ben de karda mı oynasak? Çok eğlenceli.
Arkadaşlar, siz Noel Baba hikayesine inanıyor musunuz?
Ben inanmıyorum. Öyle bir şey olamaz.
Bence olabilir. Ben istedim. Bence getirebilir.
Bence de öyle bir şey olabilir.
Bence size de istediğinizi söyleyin.
Aynen, bence de.
Ben de aslında biraz inanıyorum. Ben de inanıyorum.
Ah çocuklar.
Ya çocuklar.
Çocuk haklı işte.
Brownie tatlım ne zaman gelecek Noel Baba? Söylemiştik ya çocuklara.
Kızlar, hiç ders kitabı istemiyorsunuz ama değil mi?
Öğretmenim, ben her gün 50 soru çözüyorum.
Ay ben birazcık şuraya geçeyim.
Canım benim, 50 soru çözmekle olmuyor o iş.
Ay neyse öğretmenim yeni yılda ders falan konuşmayalım.
Evet, sonuçta yeni yıla giriyoruz.
Çocuklar, benim aklıma aslında bir fikir geldi.
Ne geldi öğretmenim?
Bence yastık kapmaca oynayabiliriz. Hem de sizin de canınız sıkılmaz. Nasıl olsa daha var.
Evet. Evet ben de çok severim.
Daha yılbaşına girmemize biraz var.
Ben de çok severim.
Hadi oynayalım.
Ben hemen hazırlayıp geliyorum çocuklar. Bekleyin, ben yanımda bazı eşyalar getirdim.
Ay yaşasın.
Vallahi öğretmen de olmasa canınız sıkılıyordu ha.
Evet çocuklar, ben hazırladım. Hadi herkes gelsin.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yay.
Ben buraya oturacağım.
Uyku, uyku. Ay.
Ay kızlar, ben oturamadım.
Bana yer kalmadı ya. Neyse ben oynamayacağım zaten.
Hayır hayır oynayabilirsin. Zaten yastık kapmacada 6 tane kişiyiz. 5 yer olması lazım. Biz öylesine oturduk. Ay tatlım gelsene çocukları yukarı götürelim. Ay, ay doğru söylüyorsun.
Ben
Saat geç oldu. Onların da uykuları geldi. Hadi götürelim.
yastık oyununu bilmediğim için hayatımda hiç yastık oyunu oynamadım.
Hadi herkes kalksın. Evet, hadi herkes kalksın.
Aa, tamam.
Ay çocuklar çok mahvoldular burada ya.
Hadi.
Ay, ben düşüyorum burada. Ben de şarkı açayım fazla geç olmadan. Çık.
Oley! Dın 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 dın.
Yaşasın.
Dın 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 dın.
Ay, koşalım koşalım.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Ben geçeceğim. Hayır, ben de geçeceğim. Ay, ben de geçeceğim. Ha, Bruno boşta kaldın.
Aa, ben şimdi yandım mı?
Evet Bruno, şimdi sen oyundan eğlenmiş oluyorsun. Biz de bir tane yastık çıkartıyoruz.
Of.
Üzülme Bruno. Şöyle yapalım. Hı, tamam. Bu sefer acaba kim elendi? Evet, çocuklar tekrar şarkı açıyorum.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ne.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ben oturacağım.
Ah, ben de oturacağım. Hayır ben.
Ben eğlendim galiba. Neyse tamam. Eğlenmiş olalım işte. Ay düştüm ben de. Yaşasın. Bir tane sandalye çıkarmayı unuttum. Ah, ben geçeceğim. Ay, ben de geçeceğim. Ay yok sen elendin.
Oh, evet.
Bir tane yastık yapalım. Evet, son iki tane kaldı.
Evet.
Çok az kaldı. Ben kendi.
Ama en eğlenceli bölüm son bir tane kalınca oluyor.
Evet evet. Hadi hadi. Aa, ben atacağım.
Oh, inanmıyorum. Ben kaybettim.
Evet, son bir tane kaldı. Acaba kim kazanacak? İnşallah ben kazanacağım.
Bakalım bakalım kim kazanacak?
Başlatalım şarkıyı. Ay.
De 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 de. De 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 de. De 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 de. De de. Ya niye oturuyorsun üstüne?
Ay şaşırdım.
Daha şarkı bitmedi. De. Oho.
<laughs>
Üf.
Ah, galiba geldi.
Kim? Hu hu hu. Ben Noel Baba.
Noel Baba! Noel Baba!
Yaşasın.
Noel Baba! Noel Baba!
Ama bu nasıl olabilir?
Ho ho ho, yoksa içinizde bana inanmayan mı vardı? Hadi çocuklar, herkes sıraya girsin ve ben herkese hediyelerini vereyim.
İlk ben, ilk ben.
Ben de geleyim. Şu yastıkları toparlayayım.
Ho ho, yavaş olun çocuklar, birbirlerinizi ittirmeyin.
Hayır, tabii ki de ittirmeyiz.
Ho ho ho, gördüğüm en akıllı çocuk sizsiniz.
Ay, bu çocuklar için çok iyi oldu.
Ho ho ho.
Neneciğim kalk kalk, burada uyuyakalmışsın.
Ne oluyor ya yavrum?
Burada uyuyakalmışsın. Hadi sen yukarı çık.
Uy, üşüyorum.
Ay çok heyecanlıyım. Acaba ne hediye verecek Roxy? Ay vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. İstediğimiz hediye söyleriz, verir herhalde.
Hadi çocuklar, gelin bakalım sırayla.
Ho ho ho.
Ne istersiniz?
Ne istersin Bellacığım? Bir şey, benim telefonum kırıldı da sizden yeni bir tane telefon istiyorum. Tabii ki de. Ho ho ho. Al bakalım.
Ha, telefon. Aa, ben bir tane. Aslında ben bir tane ödül çok istiyorum.
Ha, tabii ki de. Benim şu çantamda olacaktı. Al bakalım. Ho ho ho.
Yaşasın, ödülüm oldu.
Asil'cim sen ne istiyorsun?
Ben çok büyük kocaman bir tarak istiyorum.
Tabii ki de. Çantamda olmalıydı. Al bakalım Asil'cim.
Ah, bu tarak en istediğim. Teşekkür ederim Noel Baba.
Ne demek? Sizin için hepsi.
Oo, çok güzel tarağım oldu.
Brunocuğum sen ne istiyorsun bakalım?
Ben bir kaykay istiyorum. Kaykayları da çok ama çok seviyorum.
Tabii ki de. Al bakalım.
Yaşasın.
Hu hu hu.
Merhaba Noel Baba.
Merhaba.
Senin elflerin yok mu?
Elf var.
Ben bir tane kocaman ayakkabı istiyorum. Oyuncak bir bot istiyorum.
Tamam. Al bakalım.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Merhaba Noel Baba.
Merhaba.
Ben de çok güzel, sevimli mi sevimli bir sandık istiyorum.
Tabii ki de. Benimki kalple ama sen başka şekil istiyorsan tabii.
Bu çok güzel.
Bir dahakisi.
Hayır istemem. Bu çok güzel. Teşekkür ederim.
Tamam. Ha ha ha. Hediye istemeyen çocuk kalmasın.
Herkes istedi Noel Baba. Gerçekten çok iyisin. Bütün çocukları çok mutlu ettin.
Tabii bu benim işimdir.
Ah, çok teşekkürler geldiğin için.
İsterseniz size de bir tane istediğinizi yapabilirim. Ho ho ho.
Hayır, çocukları mutlu etmem bütün büyüklerin en istediği şey. Hep çocuklar mutlu olsun.
Tamam. Ho ho ho. Çocuklar görüşmek üzere. Diğer seneye beni bekleyin. Hoşça kalın. Ho ho ho.
Görüşmek üzere Noel Baba. Görüşürüz.
Görüşürüz. Her zaman Noel babalara kanmayı unutmayın. Ho ho ho.